Hoş geldiniz. Geçin bakalım. Gel.
Anneciğim, biz sana bir şey diyeceğiz.
Evet, babama dedik ama kafası üstünde değil.
Ona öyle denmez akıllım. Aklı başında değil denir.
E, hadi kızlar, gevezelik etmek yok. Doğru üstünüzü çıkarın, sonra söylersiniz ne söyleyeceksiniz.
Türkan ben çıkıyorum, işlerim var.
Ya baba dur gitme. Anne, Esin'le hemen hafta sonu geziye gidecekmiş. Hem de Uludağ'a.
Biz de gidebilir miyiz Türkan abla?
E, şimdi olmaz kızlar. Doğru bir zaman değil, tamam?
Geç kalıyorum ben Türkan, görüşürüz.
Tamam.
Ya neden uygun zaman değilmiş? Hadi anne ne olur gidelim.
Çünkü burada kalıp işlerimizi halletmemiz gerekiyor kızım.
Ama tatile giriyor okulumuz. Hem Esin'le Ece'ye söz verdik. Karlarda kayacağız, eğleneceğiz birlikte. Ne olursun.
Bakın kızlar, heyecanınızı ben çok iyi anlıyorum. Ama bazen her istediğimizi her zaman yapamayabiliriz.
Ama eskiden hep gezmeye gidiyorduk. Şimdi neden gitmiyoruz anne?
Çünkü ailevi şartlarımız şu anda uygun değil tatil yapmak için. Yani gitmemiz mümkün değil.
Ne güzel kayacaktık karlarda.
Kim bilir nasıl güzeldir şimdi. Ben hiç kaymadım zaten.
E mesele kaymaksa bakarız bir çaresine.
Nasıl? Burada kar yok ki.
Hmm. E kaymak için illa kara gerek yok akıllım.
Nasıl?
Hadi odanıza. Söyleyeceğim sonra, hadi.
Efendim abla?
Alo Derya, müsait miydin? İştesin değil mi?
Şey çalışıyorum da müsaitim, söyle.
Ya e, senin çocukken mahalledeki erkek çocuklarıyla tahta üstünde kaydığın bir oyuncak gibi bir şey vardı.
O ne abla ya?
Hani tahta böyle yanlarında tekerlekler falan vardı. Hatta siz kaç kere inşaattan kovulmuştunuz bunun için, hatırlıyor musun? E, böyle paten gibi bir şeydi ama adı paten değildi.
Ha, tornet. Torneti diyorsun sen. Nereden geldi aklına?
Heh. Ya onun yapılışı kolay mıydı?
Abla iyi misin sen? Ne yapacaksın torneti?
Siz şimdi gerçekten tornet mi yapacaksınız ablamla?
E, ablam istedi vallahi, söz vermiş çocuklara.
Heh, kızlar getirdiniz mi malzemeleri? E Dönüş seni bayağı hevesli gördüm.
Ay aman çok hevesli hanımefendi. Morali bozuk. Ne oldu? Ne olmuş olabilir? Serdar'la kavga ettiler yine.
Ha, niye kavga ettiniz yine Dönüş? Bir mutlu oldun artık.
Boş ver abla.
Boş verecek bir şey varsa niye yüzün asık böyle?
Yeni sözlendiler ya. Bir tripler, havalar, nazlar. O yüzden konuşası yok hanımefendinin.
Derya, uğraşma benimle.
Tamam, tamam kızlar. Hadi bir an önce yapalım şu işleri. Çocuklar sabırsız. Şurada yapalım, halledelim.
Hadi. Abla alemsin valla. Nereden geldi aklına?
Sen hatırlıyorsun değil mi nasıl yapıldığını?
Tabii tabii yapması kolay da. Vallahi kimse görmesin bizi. Koca koca çocuklu kadınlar. Ne işlerin peşine düştük.
Güldürme, sus.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Usta, mimar hanım yok mu?
Vallahi tahtayı, keresteyi, çiviyi toplayıp gitti.
Nasıl yani, kerestelerle mi?
Birkaç tahtayı yüzer santim ölçtü, biçti. Kısa çıtaları hızara kestirdi. Çivi mivi attı arabaya götürdü.
Allah Allah. Tamam usta, sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Dönüş şu bilyaları tahtalara geçir.
Ben de sana yardım edeyim.
Alo.
Hayırdır mimar hanım? Malzeme mi çalıyorsunuz inşaattan?
Dört sunta, dört kereste, biraz da malzeme. Gelince ustalara yemek ısmarlarım, ödeşiriz.
Hayırdır, ne yapacaksın onları sorabilir miyim?
Tornet.
Tornet mi?
Ya anlatırım işte sonra. Birkaç çocuğu sevindireceğiz, öyle düşün.
Ya ben de kahve teklifin hala geçerli mi diye soracaktım ama. Neyse artık.
Yarın içsek olmaz mı?
Tamamdır, kolay gelsin.
Sağ ol.
İş yerinden mi?
Hı, bir şey sordular da.
Bir sorun yok değil mi?
Yok yok, bir şey yok. Dönüş testereyi versene.
Al canım.
Sağ ol.
Dönüş. Yüzün gülsün artık biraz.
Ya Derya uğraşma benimle.
Ne oldu Dönüş? Niye kavga ettiniz Serdar'la?
Ben sana söyleyeyim ablacığım. Serdar mis gibi ev tutuyor. Dönüşte bir güzel fırçalamış doktor beyi. Öyle değil mi Dönüş?
Niye öyle bir şey yaptı?
Kendi kendine hayal kurmasın diye.
Dönüş, sen Serdar'la evlenmeyi istemiyor musun? O ne demek şimdi? Yani biraz aceleye falan mı geldi bu iş?
İstiyorum abla. Serdar'ı da çok seviyorum.
Ee?
Ya Serdar ev tutmuş. Çocuk odası falan. Güzel hayaller kurmuş. Ama bu beni korkutuyor işte. Ya biliyorsunuz ben daha yeni hastalık atlattım. Çocuk sahibi olabilecek miyim bilmiyorum.
Dönüşüm iyileştin ama.
Ya evet iyileştim ama benim annem de aynı hastalıktan ölmüş. Anneannem anlatmıştı bana. Doktorlar beni doğurmasına izin vermemiş. Ya ben de annem gibi.
Dönüş. Saçmalama. Yine başladın kuruntularına.
Ya kuruntu falan değil bu Derya. Ya ben de hamile kaldıktan sonra aynı hastalığa tekrar yakalanırsam? Ya bu defa atlatamazsam ben o hastalığı? Korkuyorum işte.
Öyle bir şey olmayacak bir tane. Bak sen iyileştin, kontrollerine düzenli gidiyorsun. Aklından şu kötü düşünceleri at artık. Kötü şeyler düşünme. Serdar'ın da canını sıkma lütfen. Korkularını, kaygılarını bir kenara bırak.
Kızım bak. Ben senin geleceğini görüyorum. Dört, bilemedim beş tane çocuğun olacak. Başını alamayacaksın o çocuklardan. Her tarafın mama, sümük, sidik olacak. <laughs> Sonra bizden imdat dileneceksin. Gelin bebelerime bakın diye. Vallahi böyle olacak.
Yani beş çocuk biraz fazla gibi ama.
Ee, orasını Serdar'la konuşacaksınız artık.
Hadi hadi bitirelim şunu.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.